Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Gelecek vaat ettiğini düşündüğüm kripto paraları dilim döndüğünce size kolayca anlatmaya devam ediyorum. Bugünkü yayınımızın konusu da Ethereum nedir? Ethereum günümüzün en popüler altcoin'lerinden bir tanesi. Altında aslında ilk yaratılan altcoin değil, ilk altcoin'imiz Litecoin ama dediğimiz gibi Ethereum bugün itibariyle çokça soruya cevap verme yolunda ilerleyen bir altcoin. Bitcoin'e oranla onun da kendine has bir blok zinciri var. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Çünkü Bitcoin ne dedik? Kripto paralar bizim bugün güncel hayatımızda gerçekleştirdiğimiz bankacılık işlemleri olsun, bir kahve alıp satmak olsun, gayrimenkul almak, faiz ödemek, alışveriş yapmak, bir yerden bir yere para transferi gibi güncel hayatımızda e, yer edinmiş projeleri, hareketleri, e, ak işlemleri kripto üzerinden yapmayı hedefliyor bize. Yani diyor ki sen bunu merkezi bir otoriteye hesap vererek değil, benim üzerimden özgürce, şeffafça yap. Hiç kimse senin gün gelecek şu soruyu cevaplamana neden olmasın. Benim parama el mi konulacak? Benim paramın değeri bir liderin yaptığı açıklamalarla düşecek mi? Benim param belli bir dolar, belli bir rezerve göre, bu dolar olur, euro olur veya T L olur, değer kaybedebilir mi? Alım gücüm düşer mi? Enflasyon benim paramı eritir mi? Acaba ben tasarruflarımı alternatif bir yere koymalı mıyım? İşte bütün bu sorulara kripto diyor ki bunların hepsinin cevabı hayır. Çünkü ben senin erimene izin vermeyeceğim. Üstelik de ben sana daha hızlı ve daha ucuz bir şekilde bu hayatı sunacağım. Bitcoin bunun başlangıcı. Bitcoin bu sistemin altını. Yani siz altını bugün günümüzde ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz, koyuyorsunuz, saklıyorsunuz, uzun vade unutuyorsunuz. Ama sizin diğer işlemleriniz ne olacak? İşte Ethereum hem bir blok zincir üzerinde çalıştığı için hem de bu blok zincir üzerine girenlere ayrı bir yazılım, ayrı ayrı kripto paralar üretmeye izin verdiği için bugün dünyamızın petrolü. Neyse kripto paranın petrolü de Ethereum. iki bin on beş yılında Vitalik Buterin tarafından geliştirilmiştir. yirmi yedi yaşında bir geliştirici Rus.
Ee, ilk olarak Kuzey Amerika Bitcoin Konferansı'nda böyle bir projesi olduğunu dillendirmiştir. Bitcoin'e oranla daha hızlıdır. Bitcoin'e göre transfer oranları daha düşüktür ama en önemlisi Bitcoin gibi bir kendine has blok zinciri olduğu için ve bu blok zincir üzerinde yazılımlara, yeni üretimlere izin verdiği için bugün günümüzde E R C yirmi token dediğimiz, jeton dediğimiz oluşumun üremesini sağlamıştır. Coin dediğimiz bir para diyelim. Siz bir para veriyorsunuz, dolar karşılığında Bitcoin alıyorsunuz veya bir coin alıyorsunuz veya Ethereum alıyorsunuz bu süreçte. Daha sonrasında siz belli işlemlerinizi yapmak için jetonlarla çok daha süratli, çok daha hızlı hayatınızı geliştirebiliyorsunuz. Bugün jeton, token lafının hayatımıza girmesini Ethereum sağlamıştır. Ethereum Bitcoin'e oranla çok daha süratli işlem yapar. Bitcoin der ki dakikada dört, dört işlem yapabilirsin. Ethereum der ki iki bin beş yüz işlem yapabilirsin. Kredi kartını benden öde. Öyle bir zamana gel ki duş jelini bile benim üzerimden al. Kahveni benim üzerimden al. Cookie'ni benim üzerimden al. Kredi kartım ben olayım der. Yani nasıl bugün petrol diyoruz bakın. Bitcoin bu işin altını, Litecoin bu işin gümüşü. Niye? Çünkü altınla gümüş nasıl birbirlerini desteklerler? Alt Bitcoin'in de aslında bir uzantısı Litecoin'dir. O yüzden onlar birbirlerini desteklerken bütün bunlardan bağımsız bir petrol var hayatımızda, değil mi? Akaryakıt olarak hayatımızda, plastik sandalye de hayatımızda, giydiğim kıyafet de hayatımda. Ethereum'da işte kriptoda bunu hedefliyor. Hayatının her alanına beni sok, ben sana çok şeffaf, son derece süratli ve ucuzca bunu sağlayayım. iki bin on beş yılında hayatımıza girmiştir ve Bitcoin'e rakip olabilir mi? Evet, olma yolunda da ilerliyor. Bugün Bitcoin, e, evet yükseldiğinde diğerlerini de yükselişe yanına çekiyor ama Bitcoin sabit bir yerde durduğunda Ethereum başlıyor hareketine ve Ethereum kripto paraların petrolü. Bakıyorum aralarındaki farkları genel olarak Bitcoin'le yapabileceğiniz işlemler belirli, Ethereum'la yapabileceğiniz işlemler, sistemler, yazılımlar olacağı için yeni altcoin'lerin doğmasına izin verir. Ethereum sistemi blockchain, Bitcoin'in blockchain zincirine göre çok daha yenilikçidir. Bitcoin madenciliği günümüzde, e, para kazandırırken Ethereum madenciliği pek fazla para kazandırmaz, daha çok denge odaklıdır. Bitcoin blokları nedir? Bu kripto paralar bloklardan oluşur. Bloklar ne kadar hızlı olursa, ne kadar fazla kapasitesi olursa, ne kadar fazla işleme izin verirse o kadar süratli, o kadar daha fazla ilgi gösterir, gösterir insanlar. Çünkü bugün tüketim ağındayız. Ne hızlıysa, ne size daha gelecek vaat ediyorsa o kadar önemlidir. Ve Ethereum Bitcoin'e oranla daha süratli olduğu gibi blok oluşumu da son derece hızlıdır. on dakika bir Blok, Bitcoin'in bir bloğu oluşurken Ethereum'un bir bloğu on beş saniyede onaylanır ve bu son derece süratlidir. Yani Ethereum bu işin petrolü. Petrol nasıl hayatınızın her yerinde varsa Ethereum da her yere girmenin peşinde, süratli olmanın peşinde, kredi kartınız olmanın peşinde, benzininiz olmanın peşinde, lastiğiniz olmanın peşinde, kılığınız kıyafetiniz olmanın peşinde. Siz bugün altını nasıl saklamak için kullanıyorsanız ve onu bozmaktan imtina ederseniz, aa evet ya belki artabilir diye derseniz Ethereum da bir o kadar kuvvetlidir. Ethereum bir sıfır olarak çıkmıştır. Nasıl sanayi iki sıfır, sanayi dört sıfır gibi kendini güncelleyerek genelde şehir güncellemeleriyle hayatını devam ettirir. Mesela bir Londra güncellemesi oldu. Bir, bir Berlin güncellemesi oldu. Londra güncellemesi on dört Temmuz'da geliyor. Siz bu videoyu izlerken belki gel-, geldi geçti. Her güncelleme, e, problemleri çözdüğü için Ethereum'u daha da değerli hale getirmiştir. Ethereum'un güncellemeleri, hard fork'ları şehir isimleri alır. Bir İstanbul, Berlin, Londra, Pekin, bunların hepsi ilginç. Hem ilgi çeksin diye hem de değişiklik olsun diye. Ethereum bir sıfır yetmedi, yeterince hızlı değildi, beklentileri karşılamadı. Ethereum iki sıfır geldi. Ethereum iki sıfırla beraber dünyanın her yerinden insanlar Ethereum'un geleceğine inandıkları için para kitlediler. yirmi bir milyar dolarlık Ethereum kitlendi dünyada ve bu süratle artıyor. Bu kilitler kalktığında, bu süreçler bittiğinde Ethereum çok daha büyük bir hacimle süratle hayatını devam ettirecek. Ethereum nasıl üretilir? Dediğim gibi Ethereum'da, e, başka bir sistem vardır. Yani Bitcoin gibi bir, e, gelir elde etmek söz konusu değildir. Ethereum'da bir denge söz konusudur. E, dediğim gibi havuza dahil olmak, Bitcoin'de mesela bireysel olarak üretim yaparsanız biraz daha fazla kazanabilirsiniz. Ama bir havuza dahil olduğunuzda biraz daha az, daha güçlü belki üretim yaparsınız ama kazanç bölüşüldüğü için. Ama Ethereum'da mesela bir havuzla üretim yapmak mantıklı. Ee, yani bana sorarsanız Ethereum madenciliği yapmak pek mantıklı değildir. Biz burada önemli olan neleri karşılayabildiğidir. Yine şeffaf olması, kendine has bir zincirinin olması, bir coin olmasına rağmen diğer jetonlara, diğer altcoin'lere bir, e, yer açması çok önemli. Zaten biraz sonra ilerleyen gün, ilerleyen videolarda konuştuğumuz çoğu altcoin'e de baktığınızda Ethereum tabanlı olduğunu göreceksiniz. O yüzden Bitcoin'e kafa kafaya çarpışan, bana göre iki üç sene içerisinde, e, kesinlikle Bitcoin'i geçme ihtimali olan bir altcoin'le karşı karşıyayız ve her güncellemesinde, her çözümün daha çabuk olmasıyla beraber, e, daha da gelecek vaat etmeye devam eder. Bu videonun altında benim, e, hem referans linkimi bulacaksınız hem de rahatlıkla Ethereum alıp satmanızı sağlayacak bir özel link de bulunacak. Dediğim gibi umuyorum faydalı olmuştur. Ethereum nedir'i olabildiğince açıklamaya çalıştım. Umuyorum E, sepetlerinizde yer alır. Bana göre kesinlikle yer alması gereken ve sıcak cüzdanlarınızda bulunurken soğuk cüzdanlarınızda bulunması gereken önemli bir altcoin olarak hayatını devam ettirecek. Her güncellemeye oranla değerini, e, değerine değer katıyor. iki bin yirmi bir sonunda benim Ethereum beklentim sekiz ila dokuz bin dolar. Hatta on dört Temmuz'a gidene kadar da bir dört bin beş yüz doları bile yeniden deneyecek. N-, e, Kasım iki bin yirmide ben, hatta Kas-, Aralık iki bin yirmide pandemi yavaşladı mı yavaşlıyor mu diye böyle konuşulurken dört yüz beş yüz dolardı. Ucuz, mutlaka alın, uçabilir, iki bin dolar olabilir, üç bin dolar olabilir dedim. Rekoru dört bin iki yüz dolar. Bana göre beş bin dolar hiç uzak değil. sekiz bin dokuz bin dolar hiç uzak değil. iki bin on yedi yılında Bitcoin'in, mesela Bitcoin on dokuz bin dolara çıktığında bir baktık, e, o da altcoin rallisinde bin sekiz yüz dolarlara, bin altı yüz dolarlara kadar çıktı. Yani bugünün Bitcoin'ine göre daha ucuz kaldığı için değerini kesinlikle arttıracağına inanıyorum. Benim sepetimde de sıkça yer alıyor. Soğuk cüzdanımda da tuttuğum alternatif coinlerden bir tanesi diyorum. Böyle kapatıyorum. Ee, yeni bir yayında görüşünceye dek hoşça kalın.